Ama biber getir bana. Sarmaşak.
Fuat Reis.
Bana bakma, kameraya bak.
Bu, bu şeyi birisini yapmışlar ama ses çıkıyor şimdi.
Ağlayın.
Bana çek lan.
Ağlayın lan, ağlayın.
Ah, düşte gör. Aho aho aho. Aman gene bir zalimi seven de, bir soysuzu seven de, bir kalpsizi seven de, ona gönül
Ona
Gönül veren de
veren de düşte gör.
Damardan.
Samet, bu karın senin olman lazım ama bak şu an dışarıdan konuşuyor. Olmuyor.
Ah, bir zalimi,
Ah ulan ah!
bir soysuzu, ah, bir haldan anlamaz seven de düşte gör.
Titreyin oğlum, titreyin lan.
Ah,
Kameramanlar güzel. Alın
düşmeyen, düşmeyen ne bilsin düşenin halından. Aman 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 aman. Düşte gör.
Çek çek Serkan'ı çek bak.
Alo, alo, alo.
Ah iyi günden, ah güzel günden, vala kötü güne, vala dar güne, vala zor güne, vala sürgüne. Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Poyraz arkasında klip çekelim ya.
Düşte gör, düşte gör.